Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul'da hareketli günler yaşamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün benim ikinci videom. Aslında ben hiçbir gün iki videoyu çekmedim. Ee, sebebi ise biraz önce çektiğim video yarım kaldı. Kıyamadım, yükledim. Onu hadi dedim yarım bırakmayalım. Tam Borsa İstanbul'la ilgili konuşmaya başlamıştık. Ee, orada bir cihazın azizliğine uğradık. Videonun sonlarına gelmiştik. Ee, biliyorsunuz Borsa İstanbul'da tatsız tutsuz günler yaşamaya devam ediyoruz. İşte bu hafta e, yan tahtalardan çok fazla para çıkışı var. Yani yan tahtaları neredeyse biçtiler. E, para nereye gidiyor? Para bankalara gidiyor arkadaşlar. Banka hisselerinin durumu diğer hisselere göre biraz daha iyi. Sadece bugün değil, bir iki haftadır falan böyle. E, iki hafta öncesinde de benim bir tane videom vardı. Banka hisselerini kıyaslama videosu. E, o videoyu zaten boşuna çekmemiştik arkadaşlar. İzlemediyseniz mutlaka izleyin onu da. E şimdi tatsız tutsuz günler devam ediyor ve yükseliş, tamam ufak tefek yükselişler var ama yükseliş maalesef genele yayılmamış bir yükseliş. Bu yükselişte işte Türk Hava Yolları, Turkcell, e, işte Aselsan öncesinden yükselmişti ama son dönemde Aselsan, işte Tüpraş bu yükselişe ayak uyduramadı. Yani sadece bankalar ve birkaç G Y O hissesi sayesinde böyle endeks yatay pozitifte günü kapatıyor. Her günse bugün de aynısı oldu. Sanki böyle borsa on dakikada kapatmasa günü endeks eksiye düşürecek, yani ekside kapatacakmış gibi bir hava veriyor. İşte bu da aslında borsadaki görünümün sağlıksız olmasından kaynaklanıyor. Yani tam bir güven ortamı olmadığı için işte endeks üzerinde e, borsayı düşürmemek için bugün e, işte iki üç hafta boyunca yan tahtaları satın aldılar. İşte iki haftadır da banka hisselerini satın alıp diğer hisseleri düşürüyorlar. Yani borsanın içi, yani borsaya hariçten para girmiyor, para hisseden hisseye geri dönüyor. İşte biliyorsunuz halka arz hisseleri işte e, ilk iki bir önceki halka arz Eko Enerji olan bayağı güzel gitmişti. Yani bir altı yedi tavan gitti. İşte bu geçen haftaki halka arzlarda ise işte o gidince bu da gider denildi. E, maalesef iki tavan, üç, birisi iki tavan gitti, birisi üç tavan gitti. Salı günü zaten ben cuma günü bahsetmiştim onlardan. İşte pazartesi gün tavanı bozmazlar ama salı günü için pazartesi günü kapanışa bakmak lazım demiştim. Zaten salı gün birisi, ikisi de eksi de birisi tavan tabanda günü bitirdi. Yani bugün yarın bakmadım.
E, zannedersem bir iki e, halka arzda hazırlık yapılıyor şu an. İşte önümüzdeki hafta olur mu olmaz mı bilmiyorum. E, bir de arkadaşlar Borsa İstanbul'da genelde Aralık ayında böyle e, sıkıntılı, sevimsiz, isteksiz bir hal alıyor. Bunun sebebi de şu. Bizde biliyorsunuz yabancı yatırımcılar var. Yabancı yatırımcı sayısı zaten az. Bir de onlar da bu Christmas tatilleri bilmem ne olunca borsa ile ilgilenmiyorlar. Genelde böyle Aralık ayı borsa için düşük hacimli böyle yan tahtaların gittiği işte böyle e, ana hisselerin yerinde saydığı bir dönem oluyor. İşte bu banka hisseleri de niye yükseldi? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirimi bekleniyor. E, bunun nezdinde işte bizim bankalarda biraz primlendi. Yani orada faiz indirimi olur veya olmaz, sonrasında bankaları da böyle güzel bir satış bekliyor olabilir. E, bankalardan çıkan para nereye gidecek? Yani nereye gidecek? O da yan tahtaya gidecek. Yani tersini yapacaklar. İşte yan tahtalardan çıkıp BIST otuzda banka hisselerine giriyorlardı. Böyle top çeviriyorlar. E biz Borsa İstanbul'da gene hareketli günler yaşamayı, heyecan yaşamayı devam edeceğiz. Arkadaşlar fonlara yapışmayı unutmayın. Yani bence biraz daha böyle fonlar hisse senetlerine göre güvenli liman olarak görünüyor. E zaten biliyorsunuz ben sizin ya ben kendi uyguladığım sistem neyse onu anlatıyorum. E, benim e, parasal miktarımın yüzde yetmişi para piyasası fonlarında. E, bu fonun ismini hadi söyleyeyim, T P iki. Neden T P iki? En çok getiren o Tera Portföy. Zaten ben Tefas'tan giriyorum, bakıyorum. En e, yüksek getireni sıraladığımda en üstteki hangisi ise direkt ona giriyorum. Yani para piyasası fonları için bu tabii. Yani onlarda düşme riski olmadığı için yüksek getiren varken düşük getirene girmeye e, gerek yok. Yani hiçbirisi bizim akrabamız değil. E şimdi e, mevcut paramızın işte yüzde seksen, yüzde yetmişi gibi bir miktarı o fona girdiğimizde e, bir miktarda borçlanma aracı fonlarının da getirileri güzel. Onlarla ilgili de bir video çekebilirim. E, bunlar halka arza falan girebiliyor. Mesela bir tane inceleyin, şu an ben videoyu fazla uzatmayayım. E, dikkatimi çeken fon e, BON arkadaşlar. Bursa, Ordu, Niğde. E, bu fonu inceleyin. Ben yavaş yavaş bundan e, kendim almaya başladım. E, düşme ihtimali düşük, e, borçlanma aracı düşük riskli fonlardan e, ve getirisi fena değil. Ben getirisini beğendim. üç beş gündür takip ediyorum. E, onlarla ilgili de hafta sonu muhtemelen videom olur. E, yarın ben E, belki yarın e, gene bir yatay başlangıç sonrası böyle alımlar gelebilir. <laughs> Sonrasında satışlar gelebilir. Yani bugün de aynısı oldu aslında. Borsa eksi kapa açıldı, açıldı, düşük açıldı. Pardon, yüksek açıldı. Sonra yataya geldi. Sonra artı bir, artı bir buçuklara gitti. Yani ben Akbank'ın e, artı bir nokta yedide falan e, seyrettiği saatleri gördüm. Sonrasında e, eksiye düştü. Sonra yatay pozitif günü tamamladı zannedersem. Ha, niye Akbank? O, sırf onu takip ettiğim için değil. Alfabetik sırada en üstte çıktığı için yani, yoksa bir şey yok. Yani Yapı Kredi de aynı, e, şey de aynı, e, Garanti Bankası da aynı. <laughs> Yani sadece alfabetik sırada en üstte çıktığı için ilk dikkati o çekiyor. O yüzden işte BIST otuzlara bir göz attığımızda e, ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Biraz önceki videomda e, yarım kaldı. Sözüm yarım kalmıştı. Onun devamı niteliğinde. Yani tam orada işte borsada yarın neler olur falan derken cihazın azizliğine uğradık arkadaşlar. Herkese e, iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı, yorumlar ile soru sormayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Kanalımda anlatılan hiçbir şey her zamanki gibi yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.